Malik.
Buyurun hocam.
Çıktı mı velet ortaya?
Yok hocam ya, Sinan hocamlar arıyorlar ama daha bulamadılar.
Hı. Sen bir anons da yapsana.
Anons olur hocam. <clears throat> Sevgili Kutay, sesimi duyuyorsun. Ses. Ses, ses.
Kaçıyor, kaçıyor. Malik kaçıyor.
Efendim? Ne?
Tut, tut, tut. Sinan!
Kutay, Kutay.
Kutay. Nisan.
Kutay!
Nisan. Nisan.
Kutay evladım! Evladım dursana! Evladım! Kutay! Evladım gelsene buraya! Kutay!
Kutay.
Kutay.
Burada yok.
Burada da yok.
Of Nisan, of.
Ya kızıyorsunuz ama eğlenmedik mi?
Eğlenmek mi? Biz eğlenmek için burada değiliz Nisan.
Ya tamam canım, orası öyle de.
Gel şuraya da bakalım. Kutay. Kutay. Pardon, boş değil burası. Açar mısınız?
Açmayacağım ya, açmayacağım. Gelmeyin artık peşimden.
Kutay! Gördün mü? El kadar çocuğun oyununa geldik. Aferin bize.
Yani şimdi biz burada kilitli kaldık değil mi? Işık da yanmıyor. Da yalnız ben karanlıktan korkarım.
Nisan dur, ne yapıyorsun? Dur, dur, dur sakin ol.
Karanlıktan korkuyorum ben.
Tamam, sakin ol.
Tamam.
Bir dakika. Bekle. Tamam. Şunu da ver.
Yani tamam böyle işte mum ışığımız yok ama röntgen ışığı falan romantik oldu gene de.
Romantik. Bir dakika ya. Burada telefon niye çekmiyor? Ya bu telefon neden çekmiyor? Ha?
Çekmiyor işte.
Sen nasıl bu kadar rahat oluyorsun ya? Ha?
Ne yapayım?
Bir şey yapma Nisan, otur. Kimse yok mu? Malik! Kimse yok mu? Kilitli kaldık.
Ya ne doldurması? Ya ne intikamı? Şule, ben kızımı sana karşı niye doldurayım? Niye intikam? Ya rica ediyorum. Lütfen bak bir dinler misin? Lütfen suyu kavgalarımıza karıştırma. Tamam mı?
Alo. Alo. Bak zaten zor çekiyor Şule. Ben seni sonra ararım, tamam mı?
Şimdi konuşacağız.
Kapatmak istiyorum Şule.
Kimse yok mu orada?
Sinan? Nisan? Ne işiniz var burada?
Abi Kutay yok mu? Velet bizi tuzağa düşürdü. Kapıyı da üzerimize kilitledi.
Kutay.
Evet, Kutay.
Size tuzak kurdu. Yani küçücük çocuk koskoca iki doktora. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.